Şimdi bişektomi ameliyatı özellikle yüzün inceltilmesinde, yanak bölgesinin inceltilmesinde e, uygun e, hastalarda oldukça etkili bir sonuç. Bu e, yüz germede, burun ameliyatlarında kombine de yaptığımız bir ameliyat. Sadece bişektomi ameliyatı e, klinik şartlarında lokal anestezi veya sedasyonla ağız içinden yaklaşık bir santimetrelik bir kesi yapılarak oradaki bişat yağ yastıkçının, anatomik olarak mevcut olan yağ yastıkçının çıkarılması. İşlem yaklaşık yarım saat sürmekte. Dediğim gibi etkili, uygun hasta seçildiğinde oldukça etkili ve çabuk sonuç alınan bir ameliyat. Basit gibi görünse de oradaki anatomik oluşumlardan dolayı dikkatli ve uzman ellerde yapılması gereken bir ameliyat. Çünkü sonrasında bazen geri dönüşsüz komplikasyonlar da olmaktadır. Ee, iş, bu nedenle düzgün ve başarılı ellerde yapılırsa oldukça etkili ve iyi sonuçlar alınmaktadır.